O onun altından başka şeyler çıkıyor sonra.
Evet. Hocam diyorlar ki on yıldır evliyim, tedavi görüyorum, çocuğum olmuyor. İki defa hamile kaldım, düşük oldu.
Şimdi burada önemli olan şu. Önce doktora gidecek. Doktora gittikten sonra kendisi kendi haline de şunu yapabilecek. Kur'an'da Meryem suresi var. Meryem suresini Cuma günü sele vakti muhakkak okuyacak.
Cuma vakti, sela vakti. Cuma, evet.
Sele vakti. Cuma günü sele vakti okuyacak.
Evet.
Bunun bir yöntemi daha var. Ay hilal olduğunda, böyle orak gibi olduğunda gökyüzüne bakıp bir bardak suyu okuyup o Meryem suyunu içerse onun da faydası olur. Eğer sübyan varsa o zaman metodu değişir. Başka bir metotla beraber o sübyan üzerinden diş alınır gibi alınması lazım. O sübyan dediğimizde yine üç harflerden bir tayfadır.
Hmm.
Yani bunu unutmayın.
Tayfa.
Ana karnında çocuğu iki aylık, üç aylık, bir aylık, kırk günlük olduğu gibi düşürür. Hmm. Hatta bazen çocuk doğar doğmaz onu boğar. Bunlar da vardır. Mesela biz bunlar hastanelerde hep deniyoruz.
Hmm.
Mesela kadın doğum hasta, şeyleri, doktorlar oluyor, bana gönderiyorlar. Biz paslaşıyoruz. Gerçekten onlar da araştırıyorlar. Böyle olur mu, olmaz mı?
Yeni doğan çocuk bakım, yoğun bakımlarda, evet.
Yani reddetmiyor. Mesela doktorlar bunu reddetmiyor. Acaba var mı araştırıyor ve çok faydası oluyor. Ben de onlara anlatıyorum. Yani bak bu böyle olabilir, böyle korunulabilir. Sübyan denen şey vardır. Yok değil yani. Var.
Ben onu yani kendi çocuğumda gördüm, yaşadım.
Evet.
Allah razı olsun Veli hocamdan, Veli Efendi'den.
Evet. Evet.
Allah razı olsun, kurtardık.
Amin. Amin.
Yani bildiğimiz sağlam hocalarımız, onlara danışmak lazım.
Evet.
Hocam evimde köpek var, sürekli uluyor, ezan okunurken kötü mü iyi mi?
Bakın hocam.